Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Evet, Stumble Guys oynuyorum. Arkadaşlar, bir sürü karakterim var. Yani kostüm gibi şeylerim. Ama ben bu ilk baş yani biraz oyunu silerim, bilmem. Bir hafta sonra falan Stumble Guys silerim. O yüzden yani öyle çok şey yapmayacağım. <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Arkadaşlar, umarım şu gelir. O istediğim.
Ben de bir ara en sevdiğim bölümde bu.
Hayır, en nefret ettiğim. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir video ile. Ya. Oğlum, adamlar çabucak geçiyor da. Oğlum, hayır ya.
En kolay bölüm bu.
Aynen.
Bir dakika.
Arkadaşlar, Stumble Guys çok malca bir, yani çok gıcıkça bir oyun. Adamlar bana dava açar mal.
Gaga.
Ya. Tövbe estağfurullah. Ananı, ananı avradına koy. Ananı, ananı, ananı. Arkadaşlar, ben maymuna dönüştüm. Zaten maymun. Ananı, ananı, ananı. Abi no. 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 Arkadaşlar, bu maçımızı da ya ben kaybetmek istiyorum ya. Lan. Elendik. Evet. Çok, çok sona erdi.
Çok iyi oynarım bunu.
Hı. Deli Bombe elendi kanalımın adı. Melih iteyim mi? <laughs>
Hayır.
Hayır, tamam. <laughs> Arkadaşlar, maymun maymuna ne demiş? Rafet'in beyni yok demiş. Size demiyorum ya, burada beni izleyen Rafet varsa işte. Buna demiyorum. Buradaki. <laughs> Evet, ben formla birime biniyorum arkadaşlar. Lan kıymetimi bilin azıcık ya. Arkadaşlar, amacımı 120 abone olmak. Evet, çok zor bir şey. Oğlum, adamlar bunlar bir salise de geliyor. Ya.
Arkadaşlar 3 dakika olmuş lan. En nefret ettiğim bölümlerden biri. Ananı sattığımın bölümlerden biri. Oğlum küfür et. Arkadaşlar Stumble Guys'ta yani küfür etmeyen varsa ona helal olsun. Yani içimden öyle. Hiçbir şey duymadınız. Hiçbir şey duymadınız arkadaşlar. Hadi lan. Geçtik geçtik. Birinciyiz. Bunları izleyeceğim. Oğlum, maymuna dönüştüm lan. Oğlum hadi lan. Bu kesin dalga geçiyor. Rafet maymun ya. Melih Rafet'e desene. Sen mod şeyini biliyor musun? Çiğ çamancıyı. <laughs> Arkadaşlar aslında birinci olduk var. Oğlum ben niye sizinle uğraşıyorum? Şaka şaka. Bak sakın abonelikten çık. Oğlum burada ne yapacağız? Oğlum bana ne ya, ben bilmiyorum ya. Allah.
Yiğit bak Brawl Stars'lara mı gidiyor? Şey oynuyor. İstanbul Guys oynuyor.
<laughs> Bak düşersin yine. Anne. Arkadaşlar bak. Ananı. Ömer adam modemi aynen kırıldı götürdüm.
Aynen de benim telefonum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben Ferrari'ye girdim. Oğlum arabayı zor zor. Ay yine mi geldi ya? Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum iç bela.
Abi trafikte siyah gitmen
Terbiye. Acaba <gasps> buradan gidiliyor lan. Oğlum ben ne kadar zeki bir çocuğum. Boşuna o kadar.
Melo. Melo 2 artı 2. Öyle kalırsın. Beyler arkadaşlar şu şeye bakın. Ananı. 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 Hayır, oh no. Hayır. Diğer ananı geçti geçti. Arkadaşlar biz hile yapıyoruz. Ama siz isterseniz böyle oynamayın. Ya! Arkadaşlar. Atla bas. Ya.
Evet.
Ya. Yes, girdim. Arkadaşlar vallahi çok güzel sardı. Ananı.
Oynamak gerek.
Yes be! Hile yaparak kazandım. Arkadaşlar hile yaparak kazandım. Hile. Ve arkadaşlar Stumble Guys'ta böyle bir hile yapabiliyor musunuz? Yani ben böyle bir hile yaparak kazandım turu. Ben nasıl bir hile yaptım? İlk defa hile yaptım ya böyle oyunlarda. Heh. Mr. Beast. Oğlum Mr. Beast. Mr. Beast yazıyor.
Canımızı alıyor.
Oğlum Mr. Beast bir şey yazıyor lan. Ananı oğlum adamlar hep bana geldi. Oğlum itme lan. Ananın nikahına.
Kaybedersen de kaybedersin.
Oğlum. Oğlum itme lan ananı. Dur dur. Bakamıyorum. Yes be. Bak kazandım. Tövbe estağfurullah. 8 kişi kaldı arkadaşlar. Şimdi sıra geldi bir kişi.
Ay çok komik.
Aa! Arkadaşlar eğer bunu kazanırsam birinci oluyorum ve Allah'a şükür video bitiyor. Lavaland. Lav lan bu. Arkadaşlar adamlar YouTuber olacağım diye delirir. Biz video bitirelim diyor. Anasına. Şakacı. Arkadaşlar eğer var ya burada beni bir kişi itsin ölür. Yok ağzına ne? Senin. Biz bu adamla baya bir rekabet yapacağız gibi. Oh my god. Oh my god. Oh my gosh. Ananı, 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 ananı. Of. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz.